Uzaklardan, tepelerin ardından oynamaya gelir teletabiler birbirinin ardından.
Bir,
Bir, iki,
iki, üç,
Üç,
dört.
Dört.
Teletubbies.
Teletabi zamanı. Teletabi zamanı. Teletabi zamanı. Teletabi zamanı.
Tinky Winky, Dipsy, La La,
Tinky Winky, Dipsy,
La La,
Po, Teletubbies.
Teletubbies.
Merhaba desenize.
Merhaba.
Tinky Winky, Dipsy, La La, Po, Teletubbies.
Hoppa. Teletubbies. Sarılın sıkı sıkı.
Nereye gitti bu Teletabiler?
Teletabi diyarında bir gün tabi püre saati gelmişti.
Yaşasın tabii püresi, tabii püresi, tabii püresi.
Oh. Oh. Aa. Aa. Hmm. <laughs> Püre, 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 aa. Püre, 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 püre. Aa. <laughs> Tabii püre, tabii püre. <laughs> Püre, tabii püre. Pişu, pişu, pi. <laughs> Oh. Ah. Mm. Ah.
Tabii püre, tabii püre, tabii püre geliyor. Hop. Yuhu! Tabii püre, tabii püre, hop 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 hop. Hop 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 hop.
Aa.
Tabii püre, tabii püre, püre püre püre.
<laughs>
Tabii püre, tabii püre. <laughs> Ay, oh, oh. Hey.
Ay tabii püre.
Aa.
Tabii püre, tabii püre. Tabii püre. Tabii püre, tabii püre.
Tabii püre, tabii püre. Aa.
Teletabiler top gibi zıplamaya karar verdiler.
Evet, top gibi zıplayalım.
Evet, top gibi zıplayalım. Hop, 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 hop.
Hop, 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 hop.
Tabiler, tabi püreye dikkat edin ama.
Hop, hop. Zıplayın. Hop. <laughs> Aa, tabii püre, tabii püre.
Tabii püre, tabii püre.
Tabii püre.
Hop, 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 hop.
Aa, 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 aa.
Aa.
Aa. <laughs> Şuna bakın.
Olamaz. Ay.
Aa.
Tinky Winky.
Dipsy.
Lala.
Aa, Tinky Winky.
Aa, Tinky Winky.
<laughs> Tinky Winky.
Bakın.
Yaşasın.
Aa.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba, merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Aa, şuna bakın.
Ay. Merhaba. Merhaba.
Yardım etmek ister misin?
Bir gün Ned büyük annesine patates toplamakta yardım etti.
Hadi gel bakalım. Hadi gel benimle Ned.
Dur şunu alayım.
Şimdi sen süzgeci taşı, ben de tırpanı taşıyayım. İstersen bana da yardım edebilirsin canım.
Taşıyorum. Onu da taşırım. Onu da ver.
Pekala canım.
Ver ver. Taşırım.
Ne kadar yardımcı oluyorsun.
Aa, her yer çiçek dolu. Şimdi ne yapacağız?
Nereden başlamamızı istersin? Buradan başlayalım mı? Şimdi bunu itekle. Evet, kuvvetle itekle.
İtekliyorum.
Evet, işte böyle canım. Daha kuvvetli, daha kuvvetli. Hadi, çok güzel. İşte böyle.
İtiyorum.
Evet, biraz daha.
İşte itiyorum ya. Aa, patates gördüm. Patates.
Hemen süzgece koy. Hadi canım, götür süzgece koy.
Süzgece koydum. Bak patates.
İtmeme yardım eder misin tekrar?
Yine mi iteceğiz?
Evet.
Şimdi kazıyoruz, kazıyoruz, kazıyoruz.
Evet, böylece topraktaki patatesleri çıkarıyoruz.
Çıktılar.
Orada patates var mı?
Evet. Aa, patates burada. Patates. Patates. 2 tane patates.
Aferin sana Ned, aferin.
Evet. Bakalım başka var mı? Var mı acaba?
Evet. Kocaman bir tane bak işte. Bak en büyüğü.
Aferin sana.
Bakın bu da minicik patates. Minicik, minicik patates. Minicik.
Süzgeci taşıyabilir misin? Hadi. Şimdi doğru eve gidiyoruz.
Ay, ay bu çok ağır.
<laughs> Evet, eğer taşıyamıyorsan ben yardım ederim. Bir ucundan da ben tutayım istersen.
Tamam ama ben de tutacağım.
Peki canım, olur.
Hem de o kadar ağır değil.
Evet. Tamam. Şimdi gidip su getirelim, olur mu?
Getirdim. Ben patatesle yıkıyorum. Ama hala kirliler. Bak, hala kirli.
Aha, evet.
Ellerimi de yıkayacağım.
Tabii.
Şimdi patatesleri içeri götüreceğiz. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın, hoşça kalın, hoşça kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Güle güle.
Ay, güle güle. Ha, bir kere daha izleyelim. Evet, bir kere daha.
Evet. Bir daha, bir daha, bir daha.
Hadi Tinky Winky. Hadi bir daha, bir daha, bir daha.
Evet.
Aa, merhaba.
Merhaba. Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Yardım etmek ister misin?
Bir gün Ned büyük annesine patates toplamakta yardım etti.
Hadi gel bakalım. Hadi gel benimle Ned.
Dur şunu alayım.
Şimdi sen süzgeci taşı, ben de tırpanı taşıyayım. İstersen bana da yardım edebilirsin canım.
Taşıyorum. Onu da taşırım. Onu da ver.
Pekala canım.
Ver ver. Taşırım.
Ne kadar yardımcı oluyorsun.
Aa, her yer çiçek dolu. Şimdi ne yapacağız?
Nereden başlamamızı istersin? Buradan başlayalım mı? Şimdi bunu itekle. Evet, kuvvetle itekle.
İtekliyorum.
Evet, işte böyle canım. Daha kuvvetli. Daha kuvvetli. Hadi, çok güzel. İşte böyle.
İtiyorum.
Evet, biraz daha.
İşte itiyorum ya. Aa, patates gördüm. Patates.
Hemen süzgece koy. Hadi canım, götür süzgece koy.
Süzgece koydum. Bak patates.
İtmeme yardım eder misin tekrar?
Yine mi içeceğiz?
Evet.
Şimdi kazıyoruz, kazıyoruz, kazıyoruz.
Evet, böylece topraktaki patatesleri çıkarıyoruz.
Çıktılar.
Orada patates var mı?
Evet. Aa, patates burada. Patates. Patates. 2 tane patates.
Aferin sana Ned, aferin. Evet. Bakalım başka var mı? Var mı acaba?
Evet. Kocaman bir tane bak işte. Bak en büyüğü.
Aferin sana.
Bakın bu da minicik patates. Minicik, minicik patates. Minicik.
Süzgeci taşıyabilir misin? Hadi. Şimdi doğru eve gidiyoruz.
Ay, ay bu çok ağır.
<laughs> Evet, eğer taşıyamıyorsan ben yardım ederim. Bir ucundan da ben tutayım istersen.
Tamam ama ben de tutacağım.
Peki canım, olur.
Şimdi o kadar ağır değil.
Evet. Tamam. Şimdi gidip su getirelim, olur mu?
Getirdim. Ben patatesleri yıkıyorum. Ama hala kirliler. Bak, hala kirli.
Aha, evet.
Ellerimi de yıkayacağım.
Tabii.
Şimdi patatesleri içeri götüreceğiz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın, hoşça kalın, hoşça kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hop! <laughs> Tinkle winkle, tinkle winkle.
Aa, aa, aa. <laughs> Ba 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 ba.
Hoppa! <laughs> Tup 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 la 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 la.
Fayda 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 po.
Ba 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 ba.
La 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 la.
Ba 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 ba. Ba ba ba. Hop. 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 Nine nine nine. Apo.
Aa. Aa, nım, nap, pap, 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 pap. Oh!
Hop, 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 hopa.
Hadi Tinky Winky. Aa, Tinky Winky. <laughs> Aa, Tinky Winky. <laughs> Hadi kalk. <laughs>
Hop, hop,
Aa.
hopa, hop, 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 hop.
Aa, Tinky Winky. Aa.
Güle güle Tinky Winky.
Aa, Tinky Winky gidiyor.
Şuna bakın, yuvarlanıyor.
Aa, güle güle Tinky Winky. Güle güle Tinky Winky. Güle güle Tinky Winky.
Teletabilerin veda zamanı. Teletabilerin veda zamanı. Teletabilerin veda zamanı.
Hayır.
Güle güle Tinky Winky.
Hoşça kalın.
Güle güle Dipsy.
Hoşça kalın.
Güle güle Lala.
Hoşça kalın.
Güle güle Po.
Hoşça kalın. B.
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 B. B. B.
Hayır.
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 Güle güle Tinky Winky.
Hoşça kalın.
Güle güle Dipsy.
Hoşça kalın.
Güle güle Lala.
Hoşça kalın.
Güle güle Po.
Hoşça kalın.
Batarken güneş ardında tepelerin, geldi veda zamanı Teletabilerin.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.